Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, yarınki Fransa yarışı Vichy'te bir Fransa yarışı var arkadaşlar. dokuz koşulu bir program. Ee, ben en azından oranlarını vereyim. Bugün program vallahi fena değil. Yani bu altılı e, güzel ama siz tabii nasıl istiyorsanız oynayacaksınız. Yine handikap yarışlarında biraz e, kalabalık yarışlar var. Gerçi çok kalabalık yarışlar yok. Bir iki yarışta bir on iki on üç at koşuyor. Ee, onun dışındakiler yine e, biraz az atlı gibi ama ya tabii burada az atlı olsa sizleri e, yanıltmasın. Ya burada her şey beş atla koşsa, üç, üç atla koşsa e, favorisi zorlanıyor burada. Onu da belirteyim. En azından oranları görün. Bu şu anda dokuz koşulu programın Vichy Fransa'daki birinci koşu arkadaşlar. Birinci koşudaki oranları görüyorsunuz. Sizler en azından bunları not edin böyle. En azından size faydası olur. Gördüğünüz gibi iki nolu safkan çok direkt. Tek rakip konumunda da bir gözüküyor. Ondan sonra zaten on lira, yirmi beş lira, yirmi beş lira gibi oranlar çıkıyor. Zaten e, altı, altı tane safkan gözüküyor şu anda. Hemen ikinci koşuya da bakalım. Burada da yedi safkan gözüküyor. bin metrelik bir yarış. Hemen bakalım oranlara da. Gördüğünüz gibi iki nolu safkan favori. Siz oranları yazın böyle arkadaşlar. Not edin, en azından bunlara faydası oluyor size. Buralarda fazla at da çıkmıyor. Bunlar fark etmez. Gökten taş da düşse koşuyor bunlar arkadaşlar. Amerika gibi değil. Amerika'dakiler atlarını seviyor çünkü. <laughs> Orada atını seven kovboy çünkü oradan çıktı. Amerika'dan çıktığı için. <laughs> O yüzden e, oradakiler atlarını çıkarıyor ama buradakiler Avrupalılar pek sevmiyor. Parayı daha çok seviyorlar. Atlar önemli değil çünkü. Evet arkadaşlar, şu anda Amerika'da bir yandan da yarışları seyrediyoruz. E, günün ikinci koşusunda e, tabii herkes üç nolu safkanı yumuldu biraz. Ekürler verildi ama siz, akşam ben zaten size oranları attığım zaman üç ile iki arasında fazla bir fark yoktu. Gerçi iki sene de Irad Ortiz Junior kayıtlıydı. E, ama şimdi sonuçta bir antrenör ekürüsü onlar. E tabii ne yaptılar? Daha belki yarışını bindiği için üçü tercih dedi. E, ikiyi de sürekli kontrol altında tuttu zaten. Önüne kattı. Yani eğer dışarıdan başka bir at e, tehdit etmiş olsaydı, yani inanın bana üç nolu safkan beş boyda çekerdi. Bir anda çekerdi. Onu belirttin zaten <laughs> dikkat ettiğinizde kazanacağı yarışlarda nasıl davranıyorlar? Ya bunlar da arada sırada kontrol etmek lazım. Antrenör, şu antrenör ekürlerine dikkat edin arkadaşlar. Bazı antrenörlerin birden fazla atları oluyor. Yani onlara çok çok dikkat edin. Bakın örneğin e, ikinci koşuda bile iki ve üç nolu safkanların bir de altı nolu safkanların antrenörleri aynı. Yani bunlar e, kendi aralarında oyun yapabilir. Şu anda e, bir nolu, e, üçüncü koşuyu şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bile var mı?
Yani oluyor yani, muhakkak oluyor. Çünkü Türkiye'de de aynı şey geçerli. Bakın burada en azından bir favori, bir ile üç eşit şanslı. Bir de iki nolu safkan da hemen hemen eşit sayılır. Gerçi yanındaki atlar da çok yakın. En azından şu oranları görmeniz açısından. Ben en iyisi okuyayım size ya, daha iyi olur. bir nolu safkan beş lira, üç nolu safkan beş lira, iki nolu safkan beş buçuk lira, yedi nolu safkan altı lira, altı nolu safkan altı lira, dokuz nolu safkan sekiz lira, dört nolu safkan on iki lira, beş nolu safkan on iki lira, sekiz nolu safkan on altı lira, on nolu safkan yirmi beş lira, on bir nolu safkan da otuz üç lira gibi oranlara sahip arkadaşlar bu üçüncü koşuda. Umarım yazmışsınızdır. Bu arada arkadaşlar bu katıl butonuna arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız katılamıyor. Bazı arkadaşlarımız da zaten pek ilgilenmiyor. Nasılsa diyor bir sürü kanal var diyor. Ee, şunu da söyleyeyim, kanalların hemen hemen hepsi artık e, ya kapatacak arkadaşlar ya da bu şekilde devam edecekler. Çünkü e, bir sürü yazılar çıkıyor, gazetelerde çıkıyor, internette çıkıyor, haberlerde çıkmaya başladı. Artık e, hani eli kulağında bütün herkes gözetim altında, mercek altında daha doğrusu öyle konuşuluyor. Yani bir, isterse çocuk olsun diyor, fark etmez diyor. E, bir büyüğünü vekil gösterecekmiş. O şekilde vergilerini ödeyecekler. Eğer siz, valla ben e, şu anda kırk dokuz kişi var arkadaşlar. Yani zaten e, bugün ne Perşembe günü. Perşembe günü daha bir Allah'ın kulu herhangi bir katıl e, butonuna tıklamadı. E, sağlık olsun, fark etmez. Ben e, ay başından itibaren bu kırk dokuz kişiyle idare ederim arkadaşlar. Allah, en azından gelirim az olur. E, fazla vergi ödemem ama tabii bir sürü giderler var. Onlara bir şey diyemem. Ama ne yapalım, boşver. En azından gittiği yere kadar gider. Olmadı bir yerde kapatırız. Ben de biraz dinlenmek istiyorum çünkü. En azından bana da bir bahane olmuş olur. E, Valla kısım kısım yaptım. Bugün bir abimiz sağ olsun dedi ki ya dedi on lira yap bari dedi. Ben bugün beş lira yaptım, on lira yaptım, on beş lira zaten vardı. Bir de ne vardı? Bir de kırk lira yaptım. Bakın bakarsınız bir cengaver çıkar dedim, bir kırk lira atar dedi. <laughs> Biraz zor. beş lira atmayan adam kırk lira hayatta atmaz da. <laughs> Ne yapalım artık, belki bir hayal dünyasında yaşıyoruz. üç nolu safkan üç buçuk lira, bir nolu safkan dört lira, dört nolu safkan dört lira, iki nolu safkan beş lira, beş nolu safkan altı buçuk lira, dokuz nolu safkan sekiz lira, sekiz nolu safkan on altı lira, altı nolu safkan yirmi lira, yedi nolu safkan da yirmi beş lira gibi oranlara var sahip arkadaşlar. Ee, burası da dördüncü koşuydu. Şimdi hemen beşinci koşuya da geçiş yapalım. Ama ben aybaşı herhalde haftaya pazartesi aybaşı olması lazım. E, bu pazar değil de önümüzdeki pazardan sonra tamam, ben de sadece e, üyelere mahsus bir kupon altılı yaparım. Daha rahat, daha güzel, o kafam da ağrımaz vallahi. Yani isteyen gelir, isteyen gelmez. Artık ne diyeyim abi. Ben artık burada hani kusura bakmayın ama dilenci pozisyonuna geçtim. Ben burada amaç yani Hep beraber el atıp en azından şu e, musibetten kurtulmak yani başka bir şey değil. Yiyeceğim cezanın haddi hesabı yok. Çünkü Allah yardımcımız olsun. Neyse burada beşinci koşuda bir nolu safkan iki lira, yedi nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan beş lira, beş nolu safkan altı lira, üç nolu safkan altı lira, altı nolu safkan on iki lira, dört nolu safkan on altı lira ve sekiz nolu safkan da on altı lira gibi oranlara var arkadaşlar. Bunları da not edersiniz. on iki on beş, on iki elliye gelin. Evet, altıncı koşuya giriyoruz. Şu anda Gulfstream Park'ta da atlar üçüncü koşunun atları piste çıktı. Bugün para vermez gibi gözüküyor ama hiç belli olmaz yani. Çok birbirine safkanlar da denk Amerika'da. Bakalım nasıl bitecek. Aslında en mantıklısı burada çifte oynamak. Belli başlı atlara çift oynamak daha avantajlı bence. En azından uzun vadeli altılı, tam altılı tutarsan güzel para da bence en güzeli çifte. İki koşu gözüne kestireceksin, hep onlara basacaksın. Burada arkadaşlar altıncı koşuda bir nolu Rio del Jack. Evet, doğruymuş, doğru. E, bu safkan on üç bölü sekiz yani bir nokta altı gibi bir orana sahip. sekiz nolu safkan dört lira, yedi nolu safkan dört lira, dört nolu safkan beş lira, üç nolu safkan sekiz lira, beş nolu safkan on iki lira, altı nolu safkan yirmi beş lira, iki nolu safkan da otuz üç lira gibi bir orana sahip arkadaşlar. Bu altıncı koşuda on iki elliye. Evet, yedinci koşuya geçelim. Burası kalabalık biraz. on üç safkan var. Burada üç ve dört nolu safkanlar da ekürü arkadaşlar. Yalnız ekürler de maşallah yani ikisi de Godolphin ekürüsü. Şamardal tayı. İkisi de tam benim sevdiğim taylar vallahi. dört nolu safkanın annesinin babası da Singspol. Oh, süper. Bakalım oranları nasıl çıkacak. Bu dördün oranını ben de merak ettim. Eğer güzel çıkarsa yarın bir bu hafta bu safkanda bir çifte oynamak lazım. Sürprizmiş. İyi. En azından yedi lira oranı var. Üçüncü at. En azından oynanır. üç ve dört ekürü burada. Bunu söyleyeyim. Bir nol ama öteki maşallah öteki atları da hani orijin de orijinal yalnız. Tam hep baba orijinal var. Neyse bir nolu safkan iki nokta yirmi beş. on bir nolu safkan altı buçuk lira. dört nolu Godolphin ekürüsü yedi lira. beş nolu safkan yedi lira. iki nolu safkan yedi lira. on nolu safkan sekiz lira. on üç nolu safkan on lira. dokuz nolu safkan on iki lira. Godolphin bu atı da üç nolu safkan da yirmi lira. yedi nolu safkan otuz üç lira ve diğer oranları da bu şekilde görüyorsunuz. Evet, şu an yedinci koşunda böyle. yedinci koşu ne yarışıymış? Şartlı yarış herhalde. Şartlı bir yarış ama ikramiyesi biraz yüksekmiş. Geldik on üç yirmi dörtten sonra on üç elli sekiz.
Arkadaşlar bu sitede şeyi baktım, Almanya, yarın Almanya yarışı da var. Dresden'de bir dokuz koşulu program var. Ama şey yok ya. E, <laughs> son dört koşu mu? Son beş koşu yok. Pardon. Yok pardon. Dur bakayım. Son dört koşu yok pardon. Son dört koşu yok. Artık yarına bekleyeceğiz. E, yarın artık e, yoksa ben bu akşamdan halledecektim o işi. Ama <laughs> olmayınca atları şimdi ne yapayım? Şimdi oransız da söylemek de istemiyorum. Tamam, en azından tuttuğum safkanlar var. Güzel hoş da. En azından oranlar olduğum daha sağlıklı oluyor. Sizler de en azından çünkü karşılaştırma yapıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu şu andaki sekizinci koşu. Bakalım doğru mu? Soft Light. Evet, beş nolu Out Rose Red'yi. Bu dört bölü beş sıfır nokta sekiz sıfır nokta dokuz gibi bir orana sahip. Bayağı yüksek bir favori. Demek ki yarın bankosu bu safkan arkadaşlar. beş nolu Soft Lead. Bayağı da of maşallah yüz on handikap puanı var. Aa, biz burada ne dört bölü beşlerin geçildiğini gördük arkadaşlar. <laughs> Bu ne olur ki? Neyse şaka bir yana. bir nolu safkan altı lira, dört nolu safkan yedi lira, iki nolu safkan dokuz lira, üç nolu safkan on lira, yedi nolu safkan on dört lira, altı nolu safkan on altı lira, sekiz nolu safkan da yirmi beş lira gibi bir orana sahip. Ama dün e, bir muhabbet yaptım. Fransa oynayacak arkadaşlar için dedim. Hani nasıl dedim, bu altılı devreder Amerika'ya dedim. <laughs> Vallahi <laughs> dediğim çıktı. Çünkü program sakat. Hani oynayın tamam, oynamayın demiyorum ben size. En azından bir şansınızı deneyin. Ama bu altılar sakat yani abim. Yani göründüğü gibi değil orada ya. Çünkü zaten çoğu e, istikrarsız, formsuz, ara vermişler. Yani aradan sonra koşanlar da bir dinçlik yarışı yapanlar oluyor. Yarış kazanıyor. Onlar da yanıltıyor insanı. E bir de bu var. Yani şimdi atın oyun sonunu bilmiyoruz ki. Atın ne yaptığını. Ama bakıyoruz bir bebek yarışında at uçmuş. <laughs> Ama ikinci yarışında at piyasada yok. E bunlar hep olan şeyler. Çünkü atın karakterini bilmek lazım. Ama işte oraya karakterini bilsek abi bizim bir üç senemiz alır herhalde. Bu son koşu arkadaşlar, dokuzuncu koşu. Ben buradan hem ekrandan kontrol edeyim hem başka yerden kontrol edeyim. Rebel Queen iki nolu safkan. Evet doğru. E, üç buçuk lira oran var. üç nolu safkan altı lira, yedi nolu safkan altı lira, dört nolu safkan yedi lira, dokuz nolu safkan dokuz lira, sekiz nolu safkan dokuz lira, on nolu safkan on lira, bir nolu safkan on iki lira, altı nolu safkan on iki lira ve beş nolu safkan da on dört lira gibi orana sahip. Arkadaşlar bunları not edin. En azından yarın, çünkü bu e, Fransa yarışları saat on iki on beşte başlıyor. Birinci koşu. Haberiniz olsun. İkinci altılı ganyan da on üç kırk beşte. Yani Türkiye saatiyle söylüyorum. on iki on beş birinci altılı, ikinci altılı da on üç kırk beşte arkadaşlar. E, bunun da bilgisini vereyim. E, ben de yayını burada kapatayım arkadaşlar. Artık e, Almanya yarışlarını yarın yapacağız. E, yarın ne var? Bir burası var. Vichy Fransa. E, bir de Dresden var Almanya. Burası da ama güzel safkanlar var. E, bu da dokuz koşu. Akşama da Amerika var. Yine bu Gulfstream. Yine dokuz koşu arkadaşlar. E, yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz.